Merhaba arkadaşlar. Toronto'dan herkese merhabalar. Dikkatimi çeken başka bir unsur ise Toronto'daki okullar oldu. Bu arada her zamanki gibi ilk önce tarihten bahsetmek istiyorum. Tarih 06.06.2023, Toronto saatiyle 11.50, Türkiye saatiyle 18.50. Şimdi şurası arkadaşlar. Lise, İngilizcesi yanılmıyorsam high school diye oluyor. Bakın sahanın büyüklüğüne bakar mısınız? Şurası beyzbol sahası. Şurası çitlerin arkası. Arkadaşlar adamların sahaya, yani spora ayırdığı metrekare binalarından daha büyük. Türkiye'de hangi lisede bu kadar boş spora ayrılmış bir arazi var? Ya da okul bahçesi var, okul sahası var. Onu da sorgulamak lazım. Bakın arkadaşlar, şurası futbol. Şurada kaleler. Şurası da beyzbol. Az önce de gösterdiğim gibi. Bakar mısınız? Şurası binası. Keşke ben de böyle bir okulda okusaydım. Ve bunlar da bizim arkadaşlar. Liseden çıkan.
Öğrencilerin çıkış anı. Şimdi arkadaşlar böyle bir yerden mi ufku açık, zihni açık insan çıkar? Yoksa bizim köhne binalardan, köhne okullardan mı çıkar? Arkadaşlar sanırım da okulun ismi. Burada billboard panosu. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.